Evinizdeki melekleri kaçıran dört şey. Özellikle dördüncü maddeye çok dikkat edin. Türk kaynanalarının yeni gelinlerine bu konu için baskı yapması boşuna değil. Bu baskının ne olduğuna geçmeden önce yorumlara amin yazıp abone olarak hayrı yayan yapan gibidir hadisine nail olalım. 1. Köpek beslemek. Peygamber Efendimiz evde köpek beslemenin meleklerin evden uzaklaşmasına neden olduğunu belirtmiştir. Melekler içinde köpek ve suret bulunan eve girmez. 2. Heykel ve resimler. Evde put, heykel ve insan suretleri bulundurmak meleklerin girmemesine sebep olur. Peygamber Efendimiz, melekler içinde suret bulunan eve girmez buyurmuştur. 3. Kötü koku. Evde kötü koku bulunması meleklerin evden uzaklaşmasına neden olabilir. Ve 4. Kaynanalarımızın gelinlerine baskı yaptığı ve sürekli dikkat etmesini öğütlediği, özen gösterilmemesi halinde meleklerin uzaklaşmasına neden olan Peygamber Efendimizin imanın yarısıdır dediği şeyi tahmin edebildiniz mi? Temizliğin ta kendisi.